Merhaba, benim adım Melis. sekiz yaşındayım ve üçüncü sınıfa gidiyorum. Hayvanları çok severim. Hayvanları sevdiğim için odamda bir sürü yumuşak oyuncak hayvanlarım var. Merhaba. Merhaba. Benim, ben Melis'in annesiyim. Benim adım Melek. Ben bir öğretmenim. Hayvanları sevmek çok isterim ama onlardan korkuyorum. Merhabalar. Merhabalar. Ben Melis'in babası Salih. Hayvanları kızım kadar çok severim. Ama ama onların evde beslenmesine karşıyım. O yüzden kızıma izin vermiyorum ve ben bir polisim.
Ee, bugün ne güzel bir gün. Hadi biraz spor yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Babama bir şey soracaktım. Aşağı kata ineyim. Hey baba. Sana bir şey soracağım. Sor bakalım oğlum. Ben nasıl tamirci olabilirim? Tamirci olmak çok fazla zor bir şey değildir oğlum. Hafta sonu ben arabamızın lastiklerini değiştirmeye için tamirciye gideceğim. İstersen sen de benimle gelebilirsin evlat. Tabii ki gelmek isterim baba. Yuhuu.
Arkadaşlık. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Gülsen. Bugün yeni bir okula başlayacağım. Bunun için çok heyecanlıyım. Neden heyecanlı olduğumu merak ediyorsanız söyleyebilirim. Yeni öğretmenim ve sınıf arkadaşlarımı tanımak istiyorum.
Okula gitmeyi çok seviyorum. Çünkü okulda yeni bilgiler öğreniyorum. Yeni bilgiler öğrenmek demek hayata daha rahat devam etmek demektir. Şimdi etkisini çok fazla göremesem de büyüdükçe daha fazla göreceğim ve bundan kesinlikle eminim. İşte bir günün sonuna geldik. Yatağımda uyumaya hazırlanırken aklıma çok güzel bir anı geldi. Beş yaşında kreşe giderken Eda isminde bir arkadaşım vardı. Bana kol, kalpli bir kolye hediye etmişti. Ben bundan çok etkilendim ve buna çok sevinmiştim. Eda'yla bir oyun saatinde tanışmıştık. Ne güzel günlerdi.
Merhaba, benim adım Aylin. Ben büyüyünce hangi mesleği seçsem diye düşünüyordum. Geçen gün dişim ağrıdı. Annem beni diş doktoruna götürdü. Orada kullanılan aletleri çok merak ettim. Doktora ne olduklarını sordum. Tek tek anlattı. Doktorum dişimin çürük olduğunu söyledi ve dişimi çekti. Ama hiç acımadı. Acaba diş doktoru mu olsam diye düşündüm. Dişçiden çıkışta babam bizi almaya geldi. Arabayı çalıştırdı. Araba nasıl çalıştı diye sordum. Arabanın aşağısında iki pedal varmış. Biri gaz pedalıymış, bir de fren varmış. Anahtarı çevirince araba çalışıyormuş. Büyüyünce şoför mü olsam diye düşündüm. Eve doğru giderken bir sirk çadırı gördüm. Babama oraya gidebilir miyiz diye sordum. Babam da beni sirke götürdü. Sirkte akrobat vardı. İp üstünde yürüyordu. Onu izlerken çok heyecanlandım. Ben de onun gibi ipte mi yürüsem diye düşündüm.
Götürür. Arkadaşım Ayşe de bale yapmayı sever. Sever. Ayşe ile aynı kursa gidiyoruz. Bale kursumuzun adı Neşeli Dünyam. Her hafta sonu annem beni ve Ayşe'yi Neşeli Dünyama götürür. Neşeli Dünyam çok güzel bir yer. İçinde bale, müzik, basketbol gibi kurslar var. Kurslar renkli odalarda yapılıyor. Neşeli Dünyama gittiğimde çok mutlu olurum. Bu hafta öğretmenimin parmak ucunda nasıl duracağını gösterdi. Ben ve Ayşe parmak ucunda durmak için çok çalıştık. Öğretmenim çok çalışmak lazım dedi.
Merhaba. Ben Mert. Ben mucit olmak istiyorum. Ve değişik, farklı bir top yapacağım. Şimdi babamla bilim atölyesine gidiyoruz. Baba, babacığım. Baba neredesin? Buradayım oğlum. Baba, baba, bana, ben değişik, farklı bir top yapmak istiyorum. Beni bilim atölyesine götürür müsün? Tabii ki de götürürüm oğlum. Hadi gel.
Anneciğim, yarın benim için büyük gün. Sanırım bu sefer hayalimdeki o kırmızı bisikleti alabileceğim. Dördüncü kumbaramda doldu. Oğlum, bu çok iyi bir haber. Gözün aydın. Eğer o paraları abur cubur şeylere harcasaydın hayaline ulaşamazdın. Aferin sana. Bu kumbaraların sahibi sen misin? Evet, benim amca. Ben biriktirdim o paraları.
Keşke her çocuk senin gibi tutumlu olsa, harçlıklarından arta kalan bozuklukları bile biriktirseler yeter. Atalarımız ne demiş? Damlaya damlaya göl olur. Büyük birikimler hep küçük birikimlerin eseridir. Bunları unutma. Unutmam amca. Peki kumbaralardan çıkan para ile bir bisiklet alınabilir mi? Elbette alınır. Hatta birazcık da paran artabilir. O parayla da bisikletine süsler alırsın. Teşekkür ederim.
Ali, duydun mu? Türkiye'ye koronavirüs gelmiş. Nasıl olur? Buna inanamıyorum. Emin misiniz? Gerçekten mi? Nasıl olacak şimdi? Okullar devam edecek mi acaba? Umarız kimse hasta olmaz. Görüşemeyecek miyiz yani? Aa arkadaşlar, zil çaldı. Derse gidelim hadi. Evet çocuklar, koronavirüsün ülkemize gelmesiyle derslere ara vereceğiz. Endişelerinizi anlıyorum. Umarım en kısa zamanda geçer ve okulda derslerimize devam edebiliriz. Ama eğer okula gelemezsek bir şekilde derslerimize devam ederiz. Siz şimdilik çok dikkatli olun. Sağlığınıza çok dikkat edin. Hepinizi çok özleyeceğim. Öğretmenim teşekkür ederiz. Umarım hemen biter. Tamam öğretmenim, siz de çok dikkatli olun.
İyi geceler kardeşim, nasılsın? İyiyim abiciğim, sen nasılsın? Bugün karantinanın on beşinci günü sanırım. Arkadaşlarımı özledim. Evet, haklısın abi. Ben de özledim. Eskiden okula gitmesem mi diye düşünürdüm. Ama şimdi pişman oldum. Meğer ne kadar da güzelmiş. Okullar bir açılsın, bundan sonra daha çok değer vereceğim. Doğru söyledin abi. Şimdi iyi dinlen kardeşim. Yarın görüşürüz. Görüşürüz.
Oyuncak arabam sahip olduğum en güzel şey demiş. Daha sonra aklına bisikleti gelmiş. Bisikletime binip gezmeyi daha çok seviyorum. Bisikletimle ilgili şiir yazmalıyım diye düşünmüş. Tam şiir yazmaya başlayacakken içeri karga gak guk girmiş. Bir yandan başıyla topu sektiriyor, bir yandan da Murat benimle top oyna, Murat benimle top oyna diyormuş. Karga gak guk'un arkasında içeri dede kılığındaki kedi miyav girmiş. Kedi miyav, ben bir dedeyim. Lo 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 diyerek Murat'tı. Murat böyle arkadaşlara sahip olmak ne güzel bir şey diye düşünmüş. İçeri giren Ayşe Hanım, ne güzel, herkes buradaymış. Ben de size pasta getirmiştim
Bayram. Onur bayramları çok seviyordu çünkü bayramda akrabaları ile görüşebiliyordu. Bu bayram Onur'ları amcası ve kuzeni Orhan köyden gelecekti. Orhan amcası Onur'a şakayla ben gideyim o zaman. Hayır amca, hoş geldiniz, çok sevindim. Orhan ve Onur bütün komşuları gezerek ceplerini şekerle doldurmuşlar.
Güzel güneşli bir sabahtı. Damla'nın odasının penceresinden sızan güneş her yeri aydınlatıyordu. Mutfaktan gelen sesleri duyan Damla, annesinin de uyanıp kahvaltı hazırlamaya başladığını anladı. Kalkıp yatağını topladı, banyoya gitti. Musluğu sonuna kadar açıp bolca su ile yüzünü yıkadı. Saçlarını taramaya başladı. Tarağı lavabonun yanına koyarken musluğu kapatmadığını fark edip kap- çıkmadan kapattı. Okul kıyafetlerini giydi, çantasını hazırladı. Mutfağa kahvaltı yapmak için gitti. Sofrada rengarenk sebze, meyveler, kahvaltılıklar vardı. Her gün sofradalar bu yiyecekler nasılsa diye düşündü içinden. Pek bir şey yemeden okula gitti.
Merhaba, benim adım Ali. Ben ailemi, köyümü, yeni şeyler keşfetmeyi, okulumu, kibar öğretmenimi çok seviyorum. Ailem ile geçirdiğim her an benim için çok kıymetli. Siz hiç dev gibi bir araba ile seyahat ettiniz mi?
Ben öyle kocaman bir kamyon ile köyüme gittim. Kamyona bindiğinizde diğer arabalar çok küçük kalıyor. Biliyor musunuz? Hele seyahat halindeyken yatakta gibi uyumanın tadını anlatamam. Bu yolculuğun sonunda sabahın erken saatlerinde köyümüze vardık. Sabahın erken saatlerinde bizi inekler karşıladı. Onları görünce çok şaşırdım. Aramızda kalsın, onları görünce biraz korktum. İn nihayetinde bunlardan sonra en sevdiklerime kavuştum.
Benim tanıtacağım kahraman Seyit Onbaşı. Balıkesir'in Harran ilçesinde bin sekiz yüz seksen dokuz yılında doğmuştur. bin dokuz yüz dokuz yılında Osmanlı ordusuna katılmıştır. Çanakkale Savaşı'nda iki yüz yetmiş beş kiloluk top mermisini tek başına kaldırmış ve İngiliz düşmanının gemisini batırması ile destan yazmıştır.
Merhaba, ben en sevdiğim kitap, kitap kahramanı olarak Damla'yı tanıtmak istiyorum. Damla üçüncü sınıfa gidiyor. Kıvırcık saçlı, kahverengi gözlü bir karakter. Damla'nın en çok hatalarını anlayıp ders çıkartmasını seviyorum.
İpsiz Recep tam bir kahramandır. Daha çocukken babasıyla birlikte Rize'den Batum'a yolcu taşımıştır. Eşiyle birlikte Rize'de yaşamaktadır. Birinci Dünya Savaşı çıktığında Rize'de, Rize'de kendine bir çete kurmuştur. Denizin azgın sularında düşman askeriyle mücadele etmiştir. Bir yiğittir, vatan uğruna canla başla savaşmıştır.
Kitabımın kahramanı Atilla. Atilla kitap okumayı seven bir çocuk. Hayvansever bir çocuk. Futbol oynamayı seven bir çocuk. Ülkeleri merak eden bir çocuk. Gezmeyi seven bir çocuk.
Merhaba. Bugün tanıtacağım kahramanın ismi Fatma Seher Hanım. Fatma Seher Hanım kahverengi saçlı ve kahverengi gözlü bir yiğittir. Kadın olmasına rağmen Türk ordusunun yanında yer almıştır. Ülkesini çok seven, vatanı için her şeyi yapan, yüreği güzel bir kadındır. Siz de Fatma Seher Hanım gibi ülkenizi çok sevmelisiniz.
Okuduğum bu kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kitabımın adı İpsiz Recep. Kurtuluş Savaşı sırasında işgallere karşı memleketini canla başla savunan gerçek kahramanları tanıtıyor. Takasıyla Karadeniz'in tehlikeli sularında çalışırken çetecilerle mücadeleye girişen ve halka zulmeden pek çok çeteyi çökertmeyi başaran İpsiz Recep'i tanıtıyor. Halk arasında huzuru sağlamış, haklıyı, haksızı birbirinden ayırdığı için halk tarafından sevilip sayılmış, takdir görmüştür. Bu yüzden İpsiz adını almıştır. İyi okumalar.